Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı ziyarette Sedat Peker'in iadesini görüştü mü? Bu soru hararetle tartışılıyor. Peki organize suç örgütü şüphelisi Sedat Peker, Soylu'nun ziyaretini nasıl yorumluyor? Bu konunun ayrıntılarıyla başlayacağız. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Milyonların gözü asgari ücret görüşmelerinde. Sendikalar açlık sınırının sekiz bin lirayı aştığına dikkat çekerken uzmanlar on bin liranın üzerinde rakamlar konuşulması gerektiğini belirtiyor. İlyas Salman beraat etti. Türk milletini aşağılayıcı ifadeler kullandığı iddiasıyla iki yıla kadar hapis cezası istemiyle açılan davada Salman beraat etti. Salman, insan hakları ihlalleri ve özgürlüklerin giderek daha fazla kısıtlanmasına sessiz kalamayacağını söyledi. Yayıncılarla kütüphaneler arasındaki kriz yargıda. Üniversitelere ihtarname çeken yayıncılar ödünç verilen kitaplar için telif alamayınca mahkemeye başvurdu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yirmi dokuz Kasım'da Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etti. Burada Devlet Başkanı ve İçişleri Bakanı ile görüştü. Bu ziyaret Dubai'de dijital tecritte olan organize suç örgütü şüphelisi Sedat Peker cephesinde yankı uyandırdı. Peki Sedat Peker Soylu'nun ziyaretini nasıl yorumladı? D W Haber'in ulaştığı bilgiler haberimizde.
Geçmişte Birleşik Arap Emirlikleri'ni on beş Temmuz darbesinin faili olarak suçlayan İçişleri Bakanı Soylu'nun bu ülkeyi ziyareti gündem yarattı. Havalimanında törenle karşılanan Soylu, Birleşik Arap Emirlikleri Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı Saif bin Zayed Al Nahyan'la görüştü. Soylu, Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed Al Nahyan tarafından da kabul edildi. Soylu'nun ziyareti kapsamında iki ülke arasında ortak stratejik güvenlik diyaloğu mekanizması kurulması kararlaştırıldı. Soylu, ziyaret sırasında kaçakçılık ve organize suçlar gibi birçok alanda alınacak tedbirlerin görüşüldüğünü açıkladı. Ayrıca şu anda yürüyen güvenlik işbirliği anlaşması sürecinin de yakın zamanda tamamlanacağını ifade etti. Soylu'nun ziyareti gözleri Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan organize suç örgütü firarisi Sedat Peker'in durumuna çevirdi. Süleyman Soylu cephesi ziyaret sırasında Peker'in iadesinin görüşülüp görüşülmediğine ilişkin bilgi vermedi. Hakkında İstanbul, Ankara ve Bursa başta olmak üzere birçok ilde açılmış dava bulunan Sedat Peker için Şubat iki bin yirmi ikide kırmızı bülten çıkarılmıştı. Adalet Bakanlığı da Birleşik Arap Emirlikleri yönetiminden yirmi üç Kasım'da Peker'in Türkiye'ye iadesi için geçici tutuklanmasını talep etmişti.
Peki Süleyman Soylu'nun Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti Peker cephesinde nasıl yankı buldu? D W Haber'in ulaştığı kaynaklara göre Sedat Peker, Soylu'nun ziyaretini Türkiye'deki kaynaklarından öğrendi. Ziyareti yakından izleyen Peker'in "Süleyman Soylu benim iademi sağlamak için özel olarak buraya geldi" dediği iddia edildi. Bunun işareti olarak heyette Emniyet Genel Müdürü Yardımcısı Resul Holoğlu'nun bulunmasını gösterdi. Resul Holoğlu iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı görevini yürütürken Sedat Peker hakkındaki soruşturmalara da bakıyordu. Ayrıca kulislerde Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki güvenlik anlaşması sürecinin Peker'in iadesinin altyapısının hazırlanması amacıyla yürütüldüğü belirtiliyor. Bu ziyaretin ardından Sedat Peker'in kendisini Türkiye'ye iade edilmeye hazırladığı belirtildi. Peker, seçimlere iki ay kala yeni videolar yayımlayacağı açıklaması yapmıştı. Bu kapsamda Peker'in seçimler öncesinde yayınlanmasını istediği bazı belgelerle çektiği videoları da güvenilir adamlarına teslim ettiği öğrenildi. Sedat Peker, Mayıs iki bin yirmi birden bu yana yaptığı paylaşımlarda özellikle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu on beş Temmuz sırasında dağıtıldığını iddia ettiği silahlar ve uyuşturucu kaçakçılığı başta olmak üzere birçok konuda suçlamıştı. Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkmasını bizzat Süleyman Soylu'nun istediğini de Peker gündeme getirmişti.
Milyonlarca çalışanın gözü hükümet, işçi ve işveren temsilcilerinin asgari ücret pazarlığına çevrildi. Masadaki rakamlar netleşmeye başladı. Mevcut asgari ücretse açlık sınırının altında. İktisatçılara göre hayat pahalılığı artmaya devam edecek. Bunun için de adil bir ücret için sadece enflasyon farkı değil, bir ailenin asgari temel ihtiyaçları ve milli gelirden aldığı pay da dikkate alınmalı diye vurguluyorlar.
Gelecek yıl için belirlenecek asgari ücrete ilişkin görüşmeler bu ay başlayacak. Enflasyonun yirmi dört yılın zirvesinde olduğu Türkiye'de asgari ücret çalışanların yüzde kırk dokuzunu, özel sektörde çalışanların da yüzde yetmişini ilgilendiriyor.
Dolayısıyla e, konuştuğumuz konu asgari ücret e, değil, yani sınırlı bir kesimin, e, toplumun sayıcı az bir kesiminin almış olduğu en az ücreti konuşmuyoruz. Aslında ortalama ücreti konuşuyoruz.
Asgari ücret Temmuz'da enflasyon farkıyla net beş bin beş yüz T L'ye yükseltilmişti. Ancak buna rağmen açlık sınırının altında. Birleşik Kamu İş'e göre Kasım'da dört kişilik ailenin açlık sınırı sekiz bin altı yüz elli, yoksulluk sınırı yirmi beş bin lirayı buldu. Türk İş ise açlık sınırını yedi bin yedi yüz seksen altı, yoksulluk sınırını yirmi beş bin lira olarak hesapladı. Uzmanlara göre asgari ücretin enflasyona hapsedilmesi yanlış. Teklifte açlık ve yoksulluk sınırlarının seyriyle işçinin büyümeden aldığı pay dikkate alınmalı.
Türkiye'de açlık sınırı zaten yedi bin beş yüzlerde ama Aralık sonuna kadar bunun sekiz bin beş yüz lira gelme ihtimali kuvvetli.
Merkez Bankası'nın iki bin yirmi iki sonu enflasyon hedefi dikkate alındığında yeni asgari ücretin yedi bin beş yüz T L dolayında saptanması gerekiyor. Bu da Kasım ayı için belirlenen açlık sınırının altında kalıyor.
Çoğunlukla işveren ve hükümetin dediği oluyor bu toplantılarda. İşverenin ta-, şeyine bakarsak şunu söylüyor, enflasyon artı yüzde on gibi bir refah payı türü bir şey düşünüyor. Enflasyon farkına yüzde yirmi denirse, e, işte üstüne yüzde on konsa yüzde otuz, yani işveren yüzde otuz otuz beş civarında bir şey bekliyor. yüzde otuz altı buçuk verilse yedi bin beş yüz ediyor zaten. Dolayısıyla işveren o civarlarda bir şey bekliyor ama sekiz bine de hayır demeyecek gözüküyor.
Türk İş'e göre bekar bir işçinin yoksulluk sınırı ise on bin lira. Profesör Oyan, Türk İş'in masada en azından bu rakamı istemesi gerektiğini düşünüyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda bulunmayan DİSK ise bir ailede iki kişinin çalıştığı varsayımıyla en az yoksulluk sınırının yarısı kadar bir asgari ücret olması gerektiği görüşünde. Bu da on iki bin beş yüz lira gibi bir rakama denk geliyor. Profesör Çelik'e göre de konuşulması gereken rakamlar on bin liranın üzerinde olmalı. Çelik, hükümet tarafından yapılan konut kampanyasına dikkat çekiyor.
Konut kampanyası sırasında yapılan tasnife göre de Türkiye'de on altı bin lira, İstanbul'da da on sekiz bin liranın altında gelir elde eden haneler yoksul hane olarak ilan edildi. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılında Türkiye çapında on altı, İstanbul'da da on sekiz bin lira hükümet de bir tür yoksulluk sınırı olarak kabul etmiş durumda.
Diğer yandan Çelik, milli gelirden iş gücüne yapılan ödemelerin son dönemde gerilediğine dikkat çekiyor. Yılın üçüncü çeyreğinde iş gücü ödemelerinin milli gelir içindeki payı yüzde yirmi altı virgül üç oldu. Bu oran geçen yılın üçüncü çeyreğinde yüzde yirmi dokuz buçuktu.
Gereken aslında ülkenin büyümesine paralel olarak emek gelirlerinin de artması gerekir. Burada üfe tüfe tartışmasına girmektense, bence enflasyon tartışmasına girmektense ülkenin büyümesi, ekonomik büyüme verilerine, o oranlara bağlı olarak bir ücret artışı talebinde bulunmak lazım.
Resmi enflasyon Ekim ayında yüzde seksen beş virgül elli bir düzeyine ulaştı. İktisatçılar gelecek aylarda enflasyonun artış hızı düşse de fiyatların yükselmeye devam edeceğini, dolayısıyla hayat pahalılığının artacağını öngörüyor. Ücretlerse enflasyon artışının gerisinde kalıyor.
Bu arada Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun takvimi de belli oldu. İlk toplantı yedi Aralık, ikinci toplantı ise on dört Aralık'ta yapılacak.
Oyuncu İlyas Salman hakkında Türk milletini aşağılayıcı ifadeler kullandığı iddiasıyla iki yıla kadar hapis cezası istemiyle açılan dava sonuçlandı. Salman yargılandığı davada beraat etti. Sanatçı hakkında Ocak iki bin yirmi birde bir televizyon kanalında yayınlanan söyleşide kullandığı akılsız halk cümlesini sarf etmesi nedeniyle dava açılmıştı. Salman, insan hakları ihlallerine ve özgürlüklerin giderek daha fazla kısıtlanmasına sessiz kalamayacağını söyledi.
Aktarmak üzerine yapılmış işlerdir.
Kesinlikle.
Türk
Yani.
Kesinlikle.
sinemasının bir dönemine damga vurmuş isimlerinden biri o. Beyaz perde ve televizyonlar aracılığıyla onlarca filmde türlü karakterlere can verdi.
Ulan gel buraya.
Kibar Feyzo, Hababam Sınıfı serisi, Çiçek Abbas, Sis ve Gece o filmlerden sadece birkaçı. Salman şimdilerde sinemadan daha çok hukuki meselelerle uğraşıyor. Hakkında açılan davalar onu bu aralar epey meşgul ediyor. Salman, Türkiye'nin bugünkü yönetim biçimine olan itirazını her fırsatta dile getiriyor.
Ya bir kere parlamenter sistem, sistem diye bir olay yok bu ülkede. Yani parlamenter, laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti olsaydı, daha doğrusu bir hukuk devleti olsaydı ben de şaşırırdım Hrant Dink gibi ama ben şaşırmadım, açık söylüyorum. Çünkü burnundan kıl aldırmayan bir başkanımız var, cumhurbaşkanımız var. Ne söylesen üç yüz birden yargılanacaksın. Onun için ben çok fazla aldırmadım, açık söylemek lazımsa.
Salman'ın yirmi üç Ocak iki bin yirmi birde Yol T V'de yayınlanan söyleşide kullandığı akılsız halk cümlesiyle Türk milletini aşağılamak suçunu işlediği öne sürülüyor ve Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz bir Taksim bir maddesi uyarınca cezalandırılması isteniyordu.
Akılsız Türk milletinin Tayyip'e oy vermesini eleştirdim ben. Ve oyu kötü kullandı dedim. Ve gidicidir dedim. Gitmek istemeyecek ama göndereceğiz dedim. Uzun sözlerle küçük meseleler anlatılır. Ben fazla söz söylemeyi sevmem açıkçası.
Salman, insan hakları ihlallerine ve özgürlüklerin giderek daha fazla kısıtlanmasına sessiz kalamayacağını belirtiyor.
Gezi davasında onlarca insan susturulmuşsa, hapishanelerde sürüyorlarsa, Demirtaş hapishanede çürüyorsa, Kavala hapishanede çürüyorsa, benim de o hapishaneye en az gidip bir yoklamam gerektiğine inan- inanıyorum. Ve ben onun üç yüz birden yargılamasını da çok acayip karşılamadım, açıklıkla söylüyorum.
Peki ya sinema? İlyas Salman son dönemde sinemada da televizyonda da eskisi kadar iş alamadığını söylemekten geri durmuyor. Engellendiğini düşünüyor ama yine de karamsar değil.
Engelleniyorum açıkçası. Ama ben şimdi şöyle bir şey var. Bu ülkede beni eğer Recep Tayyip Erdoğan sevmiyorsa da seven bir kitle var. Şuradan kapıdan dışarı çıksam, on kapıyı çalsam, dokuzu bana kapısını açar bir tas çorba verir. Açlıktan ölmem ben. Onun için de açlıktan ölecek olsam bile ona müdahale etmem, ona eyvallah demem. Çünkü ben bir sanatçı yapısı gereği muhalif olmalıdır diyenlerdenim. Yani herkesin her zarturtuna evet diyecek durumda değilim. Dolar para harcıyor.
İddianamede İlyas Salman'ın Türk milletini alenen aşağılama suçundan altı aydan iki yıla kadar hapisle cezalandırılması istenmişti.
Yayıncılarla üniversite kütüphaneleri arasındaki kriz yargıya taşındı. Yayıncı meslek birlikleri üniversitelere ihtarname çekmiş ve ödünç verilen kitaplar için telif istemişti. Üç birlik itirazlarına olumlu yanıt alamayınca mahkemeye başvurdu. Kütüphaneciler tepkili.
Yayıncı meslek birlikleri bir süredir kütüphanelerdeki ödünç kitap uygulaması ve fotokopiyle çoğaltma faaliyeti nedeniyle üniversitelerden telif talep ediyordu. Ortak lisanslama platformu kuran yayıncı meslek birlikleri Nisan ayında on iki vakıf üniversitesine lisanslama süreci başlatılması talebiyle ihtarname çekmişti. Platform talebe olumlu yanıt alamayınca üç meslek birliği itirazlarını yargıya taşıdı. Ankara Nöbetçi Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'nde Bilkent Üniversitesi'ne dava açıldı. Dava dilekçesinde kütüphane de olsa ilim ve edebiyat eserlerinin ödünç verilmesi ya da kısmi kopyalanması için telif hakkı sahiplerinden izin alınması gerektiği vurgulandı. Dilekçede iki yüzü aşkın üniversitenin aynı dava ile karşı karşıya kalabileceği belirtildi. Bilkent Üniversitesi ise kütüphanelerde kar amacı güdülmediğini, bu yüzden de suçlamaların hukuki dayanaktan yoksun olduğunu belirtti. Kütüphaneciler davaya karşı tepkili.
Aslında e, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu iki bin bir yılında yürürlüğe girdi ancak o maddede, e, yirmi üçüncü maddede aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir yönetmenlik hazırlaması gerektiği yazılı. Ve hala bu süreç yirmi, yirmi iki yıllık sürece rağmen Kültür ve Turizm Bakanlığı bir yönetmenlik hazırlamadı. Yönetmenlik hazırlanmadan bu süreci mahkemeye taşımaları son derece manidar.
Hangi yayıncının kimi temsil ettiğinin belli olmadığının altını çizen Kartal, yurt dışında bu tür uygulamaların yapıldığını ancak telif ücretlerinin ulusal bütçeden karşılandığını belirtiyor.
Zaten yayıncılık sektörü elektronik yayına daha çok ağırlık verilmeye başladı. Kütüphanelerde daha çok elektronik yayın alınmaya başladı. Burada zaten biz yüzde on sekiz oranında K D V vergisi ödüyoruz ve bu elektronik kitapların zaten biz telif hakkını ödemiş durumdayız.
Üniversite kütüphanelerinin telif ücreti ödemek için yeterli bütçelerinin olmadığını kaydeden Kartal, meslek birlikleri yayıncıların haklarını korumak istiyorsa asıl korsan yayınla mücadele etmeli ifadesini kullanıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın gerekli yönetmeliği bir an önce hazırlaması gerektiğini de kaydeden Kartal, meslek birliklerini de üniversitelerle diyalog kurmaya çağırıyor.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Yayınlarımızda yer verdiğimiz haberlere D W Türkçe'nin sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Yarın on sekiz on beşte YouTube ve Twitter canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.